Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sorukolik kanalına hoş geldiniz. Ercan hocamızla birlikteyiz ve bugün neler işliyoruz?
Bugün ne işliyoruz? Fotoelektrik olayın bir devamı e, olan Compton ve De Broglie dalga boyundan bahsedeceğiz.
Evet. Evet.
Compton olayı dediğimiz şey diğeriyle biraz bağlantılı olacak. Çünkü foton mesela bir metal yüzeyine çarpıyordu. Oradan elektronu koparıyorduk.
Hı hı.
Şimdi de serbest haldeki bir elektrona çarptıracağız. Saçılmaya uğratacağız. İstersen başlayayım anlatmaya.
Başlayalım hocam.
Peki, fazla bekletmeyelim arkadaşlar. Şimdi durumumuz şu. Compton olayında e, serbest bir elektrona bir foton geliyor, çarpıyor.
Hı hı.
Şimdi yine atom modellerine döneceğim ama orada anlatmış olduğumuz şey de atomu uyarmıştık. Orada elektrona çarptırmıştık ve bir üst enerji seviyesine ya da iki üst enerji seviyesine çıkartmıştık, geri indirmiştik. İnerken de bir ışıma yapmıştık. Bu sefer de elektrona çarptığımızda bir saçılmaya uğratacak. Bunu itme momentum konusu içerisinde de anlattık. Yani iki boyutta saçılma oluşmuş oluyor. Şimdi burası için gelen fotonumuzun bir enerjisi, frekansı, dalga boyu ve momentumu var. Saçıldıktan sonra da yine bunlara sahip ama bu sefer değerleri biraz değişmiş olacak. Değerlerinin değişmesi şöyle söyleyebiliriz. Enerji ve momentum burada korunacak. Fakat enerji korunurken şöyle, yani gelen foton bütün enerjisine sahip olarak gitmeyecek. Enerjisinin bir kısmını ne yapacak? Elektrona aktarmış olacak. O yüzden basit haliyle şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki bu fotonumun beş E'lik enerjisi varsa çarptıktan sonra E'sini elektrona aktarmışsa dört E'si kendisinde kalmıştır. Yani gelen enerji fotonun enerjisi ve elektronun enerjisinin toplamına eşit olmak zorundaymış. Yani skaler olarak işlemini yapacağız.
Hı hı.
Peki momentum için ne söyleyeceğiz? Momentum da korunuyor ama bunun gelişteki momentumu eğer beş P kadarsa, ki böyle söylemek zorundayım, enerji eşittir P çarpı C. Sonuçta bu foton ışık hızında hareket ediyor. Dolayısıyla C sabit, yani enerjisine ne dediysem momentumuna da aynı şeyi söylemek zorundayım. beş E dediysem beş P demem gerekiyor.
Hı hı.
Peki saçıldıktan sonra dört E diyorsam bunun momentumuna dört P demem gerekiyormuş. Peki elektronun o zaman momentumu nedir dersen elektronun momentumu E değilmiş. Nasıl hesaplayacağız?
Hmm.
Burada gelen beş P idi, bu dört P idi. Eğer bu aradaki açı doksan derece ise bunun üç P olması gerekiyor. Şurası doksan derece ise. Farklı bir açı ise vektörel olarak işlem yapıp bulmam gerekiyor. Dolayısıyla üç dört beş üçgeninden çıkarttım şu an bu sonucu. Demek ki elektronun momentumu E ile doğru orantılı olarak değişmiyormuş. Orada da momentum korunumu mutlaka vektörel bir işlem olduğu için vektörel olarak toplama yapıp e, elektronun momentumunu bulmamız gerekiyormuş.
Evet.
Şimdi o zaman bu duruma bakarak momentum nasıl değişti dersek beş P idi. Ne yaptı? dört P'ye düştü. Yani momentumumuz da ilk gelen momentumumuz sonraki momentumdan daha büyük olacakmış.
Evet.
Peki frekansı? E, frekansı da şöyle bulabiliriz. E eşittir H F demiştik bir önceki kısmımızda. E burada Planck sabiti, evet sabit. F dediğimiz şey nedir? F de burada frekansı olmuş oluyor. Demek ki burada beş F'lik frekansı varsa burada dört F'lik frekansı kalmış. Dolayısıyla gelişteki frekansı saçıldıktan sonraki frekansından daha büyük diyebiliyormuşuz.
Evet.
Dalga boyu için e bunu yeniden yazalım. H C bölü lambda. E şimdi bu sabit, bu sabit. Lambda ne yapacak? Enerjisi azalıyorsa lambdanın artmış olması gerekiyor.
Hmm.
Dolayısıyla lambda küçüktür lambda üssü dememiz lazım. Hepsi büyük çıktı. Dalga boyu küçük çıktı.
Hı hı.
Yani gelişteki dalga boyu daha küçüktü. Kırmızı, e, mavi ışıktı. Şimdi saçıldıktan sonra kırmızı ışığa dönmüş oldu. Dalga boyunu artırmış oldu diyebiliriz. De Broglie dalga boyu daha önce kuantum kısmını anlatırken de söyledik. Burada lambda, yani her e, parçacığa bir dalga eşlik eder kuralına bağlı olarak yine Planck sabiti, momentumu, buradan da hangi hızla hareket ediyormuş onu bulabiliriz. İster elektron için ister foton için H bölü M V ya da H bölü P'den ne yapabilirmişiz? Dalga boyunu bulabilirmişiz. İşte kütlesi verilir. Denir ki hızı şuydu. Buna göre dalga boyu nedir? Sadece formülde yerine yazıp çözmesi gerekiyor arkadaşlar. Peki. Şimdi fotoelektrik ve Compton saçılması ile ilgili son söyleyeceğimiz kısım işte tanecik modeliyle hangisi açıklanır, dalga modeliyle hangisi açıklanır şeklinde olacak.
Hı hı.
Şimdi ışığın tanecik dalga modeli, zaten tanecik modelini şimdi görüyoruz. Yani kara cisim ışıması, fotoelektriğin başında görmüştük, kuantum olarak görmüştük.
Hı hı.
Fotoelektrik olay zaten kendisi tanecik kuralıyla, yine Compton saçılması tanecik modeliyle açıklanabiliyormuş.
Evet.
Yani şu an görmüş olduğumuz şeyler hep tanecik modeliyle açıklanmış oldu.
Hmm.
Peki ışığın dalga modeliyle neyi açıklıyoruz? Dalgalar konusu vardı.
Evet.
Arkadaşlar o videoları izlediler, biliyorlar. Dalgalar konusu içerisinde işte girişim vardı, kırınım vardı, renklere ayrılma var, polarizasyon var. Bunların hepsi dalga ile ilgili şeyler. Yani ışık teorileri, su dalgaları, bunların tamamı, yani modern fizik dediğimiz kısım artık ne olmuş olacak?
Evet.
Işığın dalga modeliyle açıklanan şeyler olmuş olacak. E peki hem tanecik hem dalga modeliyle ne açıklanıyor dersen, orada da bilmemiz gereken kısım şu: aslında optikte ne öğrendiysek o.
Hmm.
Yani optikte işte biz çukur aynadan, tümsek aynadan yansımalar, işte renklere ayrılması, bak ışığın yayılması, işte gölge, renk olayları, kırılma, yansıma, aydınlanma, bunların hepsi hem tanecik hem dalga modeliyle açıklanan şeyler.
Evet.
Işığın soğurulması. Mesela bir yüzeye düşürmüştük ışığı. Demiştik işte buradan bakan gözlemci hangi renk görür? İşte gelen ışık beyazdı. Burası eğer Sarı bir yüzey ise e, buradan sarı yansıyacak ama geri kalan ışık ne olacak? Soğurulmuş olacak. İşte optikte ne gördüysek yani hem tanecik hem dalga modeliyle açıklanıyor.
Hmm. Evet.
Bir de şunu arkadaşlar unutmasın. Işık basıncı hem tanecik hem dalga modeliyle açıklanır. Işığın birbirinden birbirinin içinden geçmesi. Elimde diyelim ki iki tane fener var. Birisi kırmızı, birisi mavi. Tuttum. E, karşı duvarı mavi olarak aydınlatacağım. Bunun tuttuğum bölgede de kırmızı olarak aydınlatacağım. Yani ortada çakışsalar bile hani sapmaya uğramıyorlar. Ne yapıyor? Birbiri içinden rahat bir şekilde geçip kim nereye aydınlatması gerekiyorsa o kısmı aydınlatmış oluyor.
Aa,
Işığın birbiri içinden geçmesi de yine hem tanecik hem de dalga modeliyle açıklanıyormuş diyoruz.
diyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çıkalım.